yirmi beş yılı bir kenara bırakıp üç yıldan sorumlu tutarsan o yirmi beş yılda yapılan hataları görmezden gelirsin. Ben şimdi size bir örnek vereyim. dokuz Eylül iki bin on, iki bin dokuz tarihi. İstanbul'da sel felaketi. otuz bir kişi hayatını kaybetti. Ayamama Deresi yaklaşık on kişi de kayboldu bildiğimiz kadarıyla. Zarar yetmiş milyon dolar. Baraj kapakları açıldı denildi ama Ayamama Deresi'nin büyük hatası kimin dönemiydi? Pardon? iki bin dokuz yılı. Kaç kişi vefat etmiş, hayatını kaybetmiş? otuz bir. Yaklaşık on kişi de kayıp. Şimdi eleştiri yaparken batıla kıyas cari olmalı, insaflı olacaksın. Bu adama bu kadar yükleniyorsanız insafsızsınız. Ben şimdi onun sebebini de söyleyeceğim. yirmi beş yıl imar planı değişikliklerini yap, dere yataklarını yapılaşmaya aç, kentlerin canına oku, ondan sonra da sorunu yık bir belediye başkanının üzerine sıyrıl işin içinden. Böyle bir dünya yok. Türkiye Cumhuriyeti sel felaketleri felaketler olsun da ölüleri gömsün diye bir yer değil. Öyle bir şey yok. Önleyeceksin. Mesele önlemek. Ha eğer üç yılın hatası ve vebali bu adamın üstündeyse Sayın Yavaş'ın yirmi beş yılda nelerin yapılmadığını da hesabını ortaya koymak lazım. Madem devlette devamlılık var, üç yılda ki bakın onu da ifade edeyim size, amasız fakatsız bir şekilde bu tartışmayı yapıyoruz. on bir ila on, on dört Haziran tarihlerinde dört gün kayıp olduğu söylenen Mansur Yavaş'ın fotoğraflarını halk çekmiş vermiş. Olduğu yeri söylüyorum. Fotoğraflar sahte değil. Herkes görebilir.
Sosyal medyada var galiba.
Altındağ, İvedik, Akyurt, Haymana sel bölgelerine gitmiş bu. Kim bu insan? Belediye başkanı. Yok efendim çizme giymiş de giymemiş de. Çizme giydin ne oldu? Ne oldu? Ne yapıyorsun? Ben de giyeyim çizme. Mesela çizme giymek mi? Türkiye Cumhuriyeti'nde on beş ilde sel felaketi var. An itibariyle Sivas'ta var. Meteoroloji uyardı. Ne yapabilirsin? Felaket. Hadi. Çık. dört yıl önce Ankara'da olan sel felaketinde altı kişi yaralandı. Allah'tan hayatını kaybeden olmadı. Biz burada yarışma yapmıyoruz.
Geçen sene Karadeniz.
Ama bu sel felaketi gibi felaket yok Ankara'da. Bunu niye söylemiyorsunuz?
yüz yirmi yedi.
Niye bir yılda düşen yağışın üçte birinin düştüğünü söyleyip de insaflı davranmıyorsunuz?